Evliliği düşündün mü Önder?
Düşündüm abi.
Peki niye olmadı?
Olmadı abi. <clears throat> Hani biz, ya ben ait olduğum aile olarak yani tam bir Orta Anadolu ailesiyiz. Babam hacıdır benim.
Maşallah.
Mutasip bir aileyiz. Benden büyük üç abim var. Benim yaptığım işle hiç ilgisi olan işler yapmıyorlar.
Pardon kardeşim, hoş geldin. Sana da soru hazırlayacağım. Vardır ya mutlaka bir talk show'un bir kara sineği vardır ve papuç kadar
Evet abi.
<laughs> Bu
olurlar.
Amerika'da da oluyor.
<laughs> Ya papuç kadar.
kocaman ama.
Almanya'da da oluyor. Her yerde bir tane sinek var abi.
Ama papuç kadar abi, bunları özel mi besliyorlar
Evet.
Şey mi, sanayi elektriğinden dolayı yani bu bayağı besleniyorlar çünkü kocaman bir şey.
şey için ya? Talk show için. Belki de ya. Hayır, konacağı yeri de biliyor, çok ilginç. Pardon.
Ha, <clears throat> yani ben meyilliydim bir yaşadığım ilişkide ama olmayınca da olmadı. Artık bu saatten sonra da hani nasip kısmet diyoruz be abi.
Saat?
Abi ne yaptın ya? Kaç yaşındasın daha?
Ne?
Saat hangi abi?
Hangi saat abi, ne oldu?
Ne?
Yani bu saatten sonra değil mi?
Bu saatten yani geçmişle ilgili söylediğim bir şey bu. Yoksa önümüzdeki süreçte tabii ki böyle bir müessese kuracağız. Çünkü hani çocuğun var mı bilmiyorum Mustafa.
Yolda.
Yolda maşallah abi. Allah bağışlasın, hayırlı evlat olsun sana.
Şimdi ona geleceğim. Allah bağışlasın hakikaten. Ona ayrı geleceğim ama.
Ben çok seviyorum çocukları. Abimin kızı Ela'yı yiyorum falan ama en nihayetinde benim değil, abimle Duygu'nun kızı. Hep de şeyi düşünüyorum. 33 yaşındayım. Çocuğum da olmadı daha henüz. İşte kızım veya işte o kızım olsun çok istiyorum. 20 yaşına geldiğinde.
Çok güler sana ya. Böyle bir hani herhalde daha farklı şey bir mizah üretirsin çocuk için.
Bilmem şey, pedagojik bir adamım ben. Umarım sağlıklı çocuklarımız olur hepimizin.
İnşallah.
İyi aileler kurarız. Çünkü gençliğin bir illüzyon olduğunu da biliyorum. Yani bir insan ömrü uzay zaman diliminde 12 dakika sürüyor abi. Yani al işte bak.
8.6 saniye güneş imleci.
Abi ne yaptınız?
Yani öyle ama.
Evet. Kuantum fiziği
Daha da
Bir
<clears throat>
kısalıyor.
çabuk bitecek, o yüzden hani anladın mı?
Evet.
Anladım.
Aile olmak.
Ömür zaten illüzyon.
Abi şimdi
Burada Kuantum Çok programıyla devam ediyoruz.
çok konuşurum ben ya.
Lütfen şeyinizi ayarlarıyla oynamayın.
Bu açıda çok şey.
Aklınızın ayarlarıyla oynamayın.
Bizde adettir mesela Kurban Bayramı'nda, Şeker Bayramı'nda bütün abimler, babamın evine gideriz. Oradan bayram namazı. Sonra annem muhteşem bir kahvaltı sofrası kurar bize falan. En son tabi geçen
Alayımızda adettir o ya. Ve en güzel adetlerden biridir.
Şeker Bayramı'nda ailem köydeki evdeydi. Abim tatildeydi. Ötekisi yurt dışındaydı. Ötekisi de zaten Antalya'da bir otelde çalışıyor. Kimsem yoktu abi. Uyandım böyle falan. Oğlum bir gün bu seni yakalayacak dedim yani, anladın mı abi?
Sana kurban olayım ya.
Akşam saat 7'de bütün ailem İstanbul'daydı. Bir tanesi yurt dışındaydı. Onlarla manyak gibi böyle kahvaltı sofrasında kahvaltı ediyorduk. Yani bu sabah Kurban Bayramı sabahı der gibi. Ailen olursa o cümbüşü birlikte yaşarsın. Yoksa yalnız başına yaşarsın.
Önder, sen filmin etkisinde bayağı bir kalmışsın.
Hangi filmin?
Yani bu arabesk filmin. Ama şöyle bir şey söylüyorum bak kardeşim. Bir
Yok abi ya. Sadece samimi olmaya çalışıyorum.
dahaki bayramda kimseyi bulamazsan gel. Yengen sana çok güzel bir sofra hazırlar, otur birlikte yeriz.
Vallahi mi?
Ya Allah.
Ben Recep'le adada olurum belki.
Recep'le gelme. Yani düzeyli bir ilişkiniz başlayacak. Recep artık sen de yazma Allah aşkına. Zeynep sen de. Allah aşkına bir Zeynep der misin? Evet, Zeynep'i savuşturduk başımızdan, 600 bin tane tweet atmış ve Zeynep kurtuldu.
Zeynep merhaba.
Şimdi kimi kurtaracağız? Alo diyoruz efendim.
Alo.
Alo.
Hayırlı geceler.
Cümleten efendim, buyurun.
Alo.
Alo canım ya.
Alo.
Sizin hattan düşer mi?
Alıyor efendim, sorun yok Büşra Hanım.
Morfin mi olur?
Biz alıyoruz, siz devam edebilirsiniz.
Sorum var ya benim Mustafa Ceceli'ye.
Ya,
Buyurun. Ama bu ne abi?
çok enteresan bir şey bu.
Hepsi Mustafa Ceceli, Mustafa Ceceli ya.
Gecenin sıkı gelişmelerinden bir tanesi. Çok ilginç. Biz de soramadık.
Alo.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Mesut Bey, <laughs> sesinizi fazla alamıyorum ama
Benim sesimi alamıyorsan artık ya, Mustafa'nın sesini nasıl duyacaksın? Sorunu alayım Büşra'cığım, soruyu ver.
ben Mustafa Ceceli'ye bir şey söyleyecektim. Kendisine bir şey söyleyeceğim de.
Ha canım.
Buyurun.
İyi akşamlar Mustafa abicim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlarda kaldık.
Ben sizi çok çok seviyorum ve ben sırf sizin konseriniz için ta Batman'dan geldim.
Teşekkür ederim. Batman'dan Siirt'e geldiniz.
Batman'dan geldim. Sırf hani İstanbul'daki konseriniz için cumartesi günü 16 Temmuz'da konseriniz için geldim.
İstanbul'daki konseriniz için.
Ben sizinle yüz yüze görüşmek istiyorum. Yani çok istiyorum gerçekten. Bir 5 dakika bile sizi görsem benim için yeterlidir.
Ekranda yüz yüzeyiz.
Anladım. Bak ekrandan şu anda sana gülümsüyor ve herhalde hayatında görebileceğin en tatlı gülümsemeyle karşı karşıya. Bir sorun var mı? Yani şu ana kadar yaptıklarının hepsi tespitti.
Ya soracağım şimdi, soracağım. Biraz heyecanlıyım da soracağım zaten.
O zaman ne olur böyle hani bir şeyde KGS sorusu.
Soracağım.
KGS diye de bir soru.
Evet.
Tamam artık o hale gel. Sor bakalım.
Soruyorum.
Geliyor.
Hani bu yere kadar gelmeniz, hani aklınızda var mıydı bu zamana kadar bu yere kadar gelmeniz?
Ha. Şimdi
Hani siz işletme okumuşsunuz, işte veterineri, hani veterinerliği yarıda bırakmışsınız.
Hı hı.
Hani her şey hani birden olmuş. Aklınızda var mıydı böyle bir şey? Bu yere kadar geleceğiniz, ünlü olacağınız, yani bu kadar önemli bir insan, sevilen bir insan olacağınız aklınıza gelir miydi?
Büşra çok teşekkür ediyoruz sorun için.
Teşekkürler.
Yani insan neydim değil ne olacağım diye soruyor yani kendine. Var mıydı ya? Hani bir gün böyle olacağım, Mustafa Ceceli olacağım, ne bileyim işte arayacaklar beni.
Hiç estağfurullah.
Gamzelere çalışacaklar sürekli.
Şöyle ya, bu tarz hayaller kurmadım açıkçası. Bir yola çıkıyorsunuz ve o yol artık sizi nereye götürürse zaten sonucunda kabul ederek devam ediyorsunuz. Sadece stüdyoda işin mutfağında çalışan bir adamın, yani aranjör olarak çalışan ve diğer sanatçılara hizmet veren bir adamın karar vermesi gerekiyordu.
Hı.
Sahnenin önünde olabilir mi? Şarkı söylemek sadece güzel ses, yorumculuk, bunlardan daha fazlasını gerektirdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bugüne kadar çalıştığım isimlerde bunu görmüştüm. O yüzden ilk kararı verebilmek zordu. O yüzden de biliyorsunuz Unutamam isimli bir şarkı söyledim.
Hı hı.
MB Orkestrası albümünde.
En belli. Hı hı.
Albümlerini düzenleme yapıyordum. Bir anda solist olarak buldum kendimi. O yüzden de sonrasında artık düşünüp tamam bu yolda devam edebilirim dedim. Ama hiçbir zaman buraya geleceğini düşündün mü de şunu söylemem gerekir. Nereye geldim?
Yani öncelikle bunu değerlendirelim.
Of, bir ben var benden içeri dedi.
O yüzden de <clears throat> olabildiğince biz gelişmeleri, karşımıza çıkanları değerlendirmeye gayret ediyoruz.
Çok güzel ya. Keyifliymiş.
Tek bir amacımız var, o da işimizi hakkıyla güzel bir şekilde yapabilmek.
Yerine getirebilmek.
Batman'dan ta buraya kadar gelmişsiniz. Yanlış anlamadıysam cumartesi günkü True Blue konserine geldiniz. Siz buyurun kulise, isminizi verin orada. Biz sizi selamlayalım.
Bir göz göze geliriz diyor. Teşekkür ediyoruz Büşra'ya katıldığı için. Bu da önemli bir şey. Sen mesela kararları ışık hızıyla mı alırsın? Bir, ışık hızının şeyi nedir abi?
Yok.
Tam IMS karşılığı nedir?
300 bin kilometre bölü saniye ama almamak lazım o hızla.
Abi hemen yarından itibaren bildiğim bir mühendislik programına başlıyoruz Mustafa ile birlikte.
300 bin kilometre bölü saniye. Çok fena. <laughs> Estağfurullah.
Sıkıymış ya. Ya o hızda almıyorsan ses hızı
O da 3000 kilometre bölü saniye ama şöyle <laughs> ne?
Mach 1. Yok tamam, bu çalışmadığın yerde hani Mach 1 falan derler ya.